Otorapor'dan herkese merhaba. Bugün Otorapor Maltepe E5 bayisindeyiz ve bugün sizlere farklı bir içerik yapalım dedik. Eğlenceli bir şeyler yapalım dedik. Nedir, ne yapacağız? Buraya araçlarını otoraporlamaya gelen müşteriler üzerinden küçük oyunlar, keyifli yarışmalar yapacağız. Bakalım nasıl bir şey olacak? Hep beraber göreceğiz. Buyurunuz başlayalım. O zaman müşteriler var. Kendilerine soralım bakalım. <laughs> Yarışmaya katılmak isteyen olur mu? Merhabalar.
Merhaba.
Merhaba, ben Cem. Biz Otorapor YouTube kanalına içerik üretiyoruz. Bugün de enteresan bir yarışma tadında bir şey yapalım dedik. Hazır siz de burada bekliyorsunuz galiba.
Evet.
Cem bu arada.
Armağan.
<laughs> Armağan merhaba.
Özge bende.
Özge merhabalar. Bir arabamız var, bir aracımız var. Bunun üzerinden birkaç sorular soracağız size. Bir takım çeşitli yarışma kıvamında bir şey yapacağız. Yapalım mı?
Yapalım.
Olur.
Yapalım. Tamam. O zaman kimle başlayalım mesela? O zaman senle başlayalım Armağan.
Olur.
Tamam, o zaman aracın yanına geçiyoruz. Ustamıza da soralım ne yapıyoruz, ne ediyoruz. Orada yarışmamız başlıyor. Buyurun. Şimdi araç bu. Bu aracın ben ustadan öğrendiğim kadarıyla değişen parçası var. Ama tabii dışarıdan anlamak mümkün değil. Zaten ekspertiz de bunun için yapılıyor. Ama senden isteğim önce çıplak gözle bunu bakacaksın, edeceksin, anlamaya çalışacaksın. Daha sonra ben sana bunun ikinci etapta bunun bir alet, aparat vereceğim ve onunla bir daha bakmaya çalışacaksın. Ve daha sonrasında da başka challenge'lar da isteyeceğim senden.
Tamam peki.
Dilersen yavaş yavaş başlayalım. O zaman bu sende. Araç da sende. Evet, arabayı Armağan Usta'ya emanet ettik. O şimdi bütün boyasına, değişen parçasına, çamurluklarına, kaputuna, bagajına, her yerine bakacak ve bize bir raporlama yapacak. Bakalım nasıl bir şey çıkacak, hep beraber göreceğiz. Ürün. Şimdi bir ufak bir şey daha yapacağız seninle. Bu da bir puandır. Mesele şu, ben kronometremi açıyorum. Tamam mı? <laughs> Bu benim en çok zorlandığım mesele çünkü. Kronometremi açıyorum.
Tamam.
Yani iki kişi yarıştığınızı düşünürsek eğer. Tamam mı? Başlatacağım.
Hı hı.
Arabaya gidiyorsun. Kaputu açıyorsun.
Hmm.
Bu.
Deneyelim.
Benim en zorlandığım şey olduğu için ben bu oyunu oynamak istedim. O zaman hazırsan başlatıyorum. 1, 2, 3. Buyurun.
Bravo. Tebrikler. Durduruyorum. 46-34. Not alalım hocam. Kaput 46-34. Armağan, çok teşekkür ediyoruz. Seni yine bekleme alanına alalım.
Tamam.
Şimdi diğer arkadaşım Özge'yi alalım. Aynı şeyleri ona da soralım. O da tahminlerini yapsın. Ondan sonra ustalarımızla beraber finalde kimin kazandığına bakalım. Olur mu?
Tamam.
Çok teşekkür ediyorum ustam.
Ben teşekkür ederim.
Eyvallah. Özge Hanım, mevzu şu. Şimdi arabanın böyle üstten, sağdan, soldan aslında bu ilk etapta baktığımız şey şu. Arabanın boyasına, kaputuna, kenarlarına, çamurluklarına, şeylerine bakıp bir değişen parça var mı, boyanmış mı bunu anlamak istiyoruz. Bu çünkü çok önemli bir mevzu. Öncelikle sadece dış gözünüzle dokunarak nasıl istiyorsanız buradan da not alabilirsiniz. İlk etap bu.
Tamam.
O zaman arabayla baş başa bırakıyorum.
Tamam.
Buyurun. Özge Hanım 40 yıllık usta gibi arabaya hemen doğru noktalardan bakmaya başladı. Doğru noktalardan mı başladı ustam? Doğru noktalardan. Ama zaten hani şeyden de belli, ince çalışıyor. Bak mesela kadınlar daha detaycı bu işte. Bunu fark ediyoruz. Böyle nokta nokta bakıyorlar yani. Hani derler ya, bayandan otomobil yazarlar <laughs> böyle ilan sitelerinde. Notlarınız burada. Bir yazı yazmamışsınız ama anlatırsınız herhalde.
Ben her... Evet. Evet.
Buralara bir şeyler yazmışsınız böyle.
Evet.
Armağan Ustam biraz daha detaylı yazdı ama raporunu alacağız. Şimdi son bir şey isteyeceğim sizden. Buradan başlayıp şu kaputu açmanızı isteyeceğim. Bütün olay bu. Zor değil mi?
Tamam.
Tamam, o zaman ön kaputu açacağız.
Ön kaput açıyorum değil mi?
Evet, kronometreyi açtım, sıfırlıyorum. Buyurunuz başlasın. Evet, böylelikle bunu da durdurduk. 1.45. Evet, böylelikle ustalarımız arabaya baktılar. Arabanın değişen parçası, boyası var mı? Bazı fikirler var, bir takım spekülasyonlar var. Hangilerinin gerçek olduğunu, hangilerinin olmadığını şimdi ustalarımızla beraber bakacağız ve bu işin puanlamasını yapacağız. O zaman ben Armağan Bey'i de çağırayım. Böylelikle ustalarımız da burada zaten. İkisinin de notları burada. Şurayı bir şey yapalım. Evet, Armağan Bey'i alıp geliyorum. Böylelikle ekspertizin sonuna geldik. Oğuz Ustam da burada bizlerle birlikte. Sen gördün dışarıdan ustam Armağan'ı ve Özge Hanım'ı.
Evet.
Nasıllardı sence bir değerlendirsen?
Yani başlangıç için iyilerdi şimdi. Şimdilik.
Değerlendireceğiz. Bir bakalım.
Ben zaten onların aldığı notları şöyle sana vereceğim. Bu notları da değerlendireceğiz. Önce Armağan'la başlarız. Kendisi de sana anlatabilir ne olduğuna. Şöyle kalemi de vereyim.
Beraber bakalım.
Nasıl değerlendirebiliriz burayı? Orası önemli. Hangi değerlendirme daha doğru geldi sana?
Şimdi burada ön motor kaputuna değerler düzensiz yazmış.
Evet. Şurada bir çizik gördüm ustacığım.
Evet.
Burada yine ufak bir çizik var.
Evet.
Sol ön kapıda.
Anladım.
Bunları gördüm.
Şimdi arkadaşlar aracı alacak gibi baktıkları için hani daha boya ve değişen konusunda çok fazla yorum yapamamışlar gibi görüyorum ben şu anda.
Var mıydı bu aracın değişeni?
Evet, biraz var.
Neresi değişmiş bu aracın?
Motor kaputu değişmiş.
Bu komple mi değişmiş?
Evet, maalesef.
Ha, peki.
Sol iki kapıda da boya var.
Sol iki kapıda boya var.
Evet.
Ha. Anladınız mı bunu? Çünkü aynı renk diğer kapılarla. <laughs> Öyle bakınca. Peki bir şey daha soralım. O hani aletin üstünde sayılar var ya.
Evet. Evet.
Ne o?
Aracın boya kalınlık değerini ölçer bu.
Tamam.
Araç üstünde göstereyim isterseniz.
Görelim şuradan.
Her yerde farklı şekilde mikron kalınlığı çıkar. Bu normaldir. Çünkü bunu sıvı şekilde boyadıkları için, toz şekilde boyadıkları için bu değerler farklı çıkması gayet normaldir. Bu değerlerin aracın geneliyle uyuşup uyuşmadığını biz kontrol ediyoruz genelde.
Ne zaman sıkıntı olduğunu anlıyor orada. Kaç görsek problem olacaktı?
Şimdi ortalama bir araçta 100-140 arası, 140-160 arası normaldir. Ama bu değerler 500, 600, 1000, 2000 gibi değerleri çıkarsa bu bizim için bir problemdir.
Orada boyanmış oluyor.
Aynen öyle. Bir sorun var diyebiliriz. Hemen boyalı demiyoruz tabii ki.
Anladım. Çünkü biz hani 130 ile 160 arasında da problem yaşadık ya. Sen istiyorsun ki çünkü full aynı olsun <laughs>
Evet.
Evet yani hepsi 130 olsun yani.
istiyorsun. Temiz olsun diye yani. Öyle bir şey yok değil mi?
Evet.
Öyle bir yani sıfır araçta da öyle yani hiçbir
Yok. Her arabanın farklı mikron değeri vardır.
farklı. Hı hı.
Bu şekilde.
Evet, 10 üzerinden şu tabloya bir puan verecek olsanız.
Şimdi kendi alacağı gibi değerlendirdiği için gayet normal. Hani görülmesi gereken her şeyi görmüş gibi görüyorum ben şu anda.
Evet.
Durum bu şekilde.
Yani 10 üzerinden bir puan verseniz
10 üzerinden verirsem 6 veririm.
10 üzerinden 6 alıyoruz. Diğer Özge Hanım'ın şeyine baktığımız zaman çok çok fazla yazı yok ama isterse anlatabilir dedi kendisi.
Evet.
Ama aşağı yukarı aynı yerleri çizmiş. Siz zaten biliyorsunuz arabanın nereleri olduğunu.
Evet, kısmen evet. Aynen öyle.
Bu aracın kapısının değiştiğini söylüyorsunuz.
Boyalı.
Ha, boyalı.
Evet.
Baktığımız zaman anlama yolu var mı bunun, yoksa hani 30 yıl mı gerekiyor bunun için?
Yani biraz süre gerekiyor. 30 yıl olmasa da biraz süre gerekiyor maalesef.
<laughs> Şu an anlar mıyız buradan baktığımız zaman?
Şimdi farklı açılardan bakarsak yine bir renk uyuşmazlığı olduğunu görebiliriz aslında.
Ha, anladım. Dışarıdan yani.
Aynen öyle.
Peki.
Biraz göz hassasiyeti gerekiyor.
Kesinlikle.
Zamanla gelişiyor diyorlar onlara yani. Tamam, böylelikle buna kaç puan verirsiniz? Şu Özge Hanım'ın.
Yani Özge Hanım'ı da kırmayalım, 10 üzerinden 5 verelim ona da.
Çünkü yazı yazmıyoruz. Yani hep böyle Daha ifade edici olmak lazım. Ama kaput açma hızı ki benim için en önemlisi budur. Armağan Bey 46 saniye, 46.34'te kaputu açmış. Özge Hanım 1 dakika 45 saniyede kaputu açmış. Buradan da puanınızı kırıyoruz. <laughs> Böylelikle galiba günün kazananı Armağan Bey oluyor.
Evet.
Armağan Bey, sizi tebrik ediyorum. Gerçekten çok <laughs> iyi yarıştınız. Siz de çok gerçekten
Yarın gelip başlayabilir miyim hocam?
Eğitim verelim biz size. Yarın gelin.
Tamam, olur.
bir şey var hamurunda var galiba Armağan Bey'in.
Evet.
Çok teşekkür, ama sizin de yani titizlikle girip böyle teker teker santim santim bakması farklı oluyor tabii yani.
O bayanlar da öyle ama.
Değil mi? Öyle daha ince şeylere bakıyorlar orada.
Evet, daha dikkatli, daha detaycı oldukları için gayet normal.
Evet. Ustam çok teşekkür ediyoruz değerli yorumlarınız için.
Ben teşekkür ederim.
Böylelikle bugünün yarışmasının kazananı Armağan Bey oluyor ve yarın burada başlıyor. <laughs> Çok teşekkürler. Bugünlük bizden bu kadar. Haftaya yeni bir yarışmayla yine karşınızda olacağız. Bakalım bu sefer araba üzerinde neleri denettireceğiz, nelere bakacağız, ne gibi otoraporlama yapacağız hep beraber göreceğiz. Görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.